Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kediler yoğurt sever mi, yararlı mı, zararlı mı onlar için bunları anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle kediler yoğurt sever. Her kedi genelde yoğurt yiyor arkadaşlar. Ama önemli olan ne kadar miktarda vereceğimiz. Şöyle, kediler haftada bir gün yoğurt yiyebilir arkadaşlar. Haftada bir gün bir yemek kaşığı şeklinde verebiliriz. Ama daha fazla miktarda yoğurt vermememiz gerekiyor. Eğer çok fazla, daha fazla yoğurt verirsek arkadaşlar onların sindirim sistemini bozabilir. İshal, kusma gibi durumlar görebilirsiniz. Bu yüzden haftada bir gün ve bir yemek kaşığı verebilirsiniz arkadaşlar. Hatta 12 haftalıktan küçük yavru kediniz varsa ona da <clears throat> az miktarda öncelikle az miktarda olacak şekilde verebilirsiniz arkadaşlar. Bu da nasıl olur? Mesela bir yemek kaşığı veriyoruz değil mi? Bir yemek kaşığından biraz daha az veriyoruz. İlk defa veriyorsanız eğer yoğurdu bir önce bir bakacaksınız. Hani bünyesi bir tepki veriyor mu? İshal, kusma gibi durumlar oluyorsa vermiyorsunuz arkadaşlar. Ama eğer bir tepki yoksa bünyesi alışana kadar ilk başta az miktarlarda veriyoruz. Yavru kedi olduğu için de bir yemek kaşığından daha az veriyoruz. Zamanla zaten onu büyüdükçe çoğaltırsınız. Bir yemek kaşığı verirsiniz. Öbür türlü daha fazla hani çok verdiğiniz zaman dediğim gibi ishal, kusma gibi sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yoğurdun faydalarını anlatacağım. Kedilerde sindirim sisteminin sakinleşmesine, mide sorunlarının hafifletmesine yardımcı oluyor. İştahlarının açılmasına ve kemiklerinin gelişmesine de çok yardımcı oluyor arkadaşlar. Yoğurt kediler için gerçekten çok faydalı bir ürün arkadaşlar. Doğru şekilde verdiğimiz sürece tabii ki. Bu şekilde videonun sonuna geldik. Umarım bilgilendirici, güzel bir video olmuştur arkadaşlar sizler için. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.